Evet arkadaşlar, selam cemaat Müslümin. <clears throat> Müslüman ailesi demek yanlış olmasın. Ama şimdi sordum. Tabii ki çalışmadan. Bugün yine fazla çalışma hedefledik ama piyasalara gittik. Yine yalan oldu. <clears throat> Neyse. Doğa bana bir şey öğrenmiş. Varım istemiyorum kardeşim. Aha. Şeyim açıldı. İşte bu dostum. Neyse, bugün ne yaptık? 1 saat 50 dakika çalışmışım. 5 saat çalışırım diyordum. 1 saat 50 dakika oldu. Kafamı sokayım. Neyse. 26.12.2025 <clears throat> Saat 23.33. Kar yağıyor, seller akıyor. Çok seri çekiyorum video, niye böyle bir şey bilmiyorum. KPSS 281 gün. DGS de 204 gün kalmış. <clears throat> DGS çok kısalıyor lan. Neredeyse 200 gün kalacak. Abi hedefimiz biliyorsunuz ki <laughs> dediğim <laughs> kime anlatıyorsam sanki video. Biliyorsun ki Esma amacım DGS'den çok iyi yapmak. Yani matematik yapmak. <clears throat> Bugün ne yaptım göstereyim. Dün dediğim şeyi yaptım. Şöyle 15-16. videoyu izledim. <clears throat> Tatlı yedim, benim boğazım yapıştı. Peynir helvası. Sonra şak. Şok. Şöyle. Bu ne lan? Burada dedim ki. Şurası. Şöyle. <clears throat> Hı. Şunları ezberledim. 1 saat 50 dakika. Bunları ezberleme geçmedi tabi ama 50 dakika bunları ezberleme geçti. Bunun videosunu falan izledim. Bunun videosunu izledikten sonra tabi ezberlemeye çalışmıştım. <clears throat> Yani ezberledim. Evet, Çanakkale neymiş? Riya kıyı tipi. Riya kıyı tipi ne demek onu da söyleyeyim. Tabii ki de hemen. <clears throat> Bizim dünyamız şu an 4. jeolojik zamanda. 3. jeolojik zamanda bu İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı kapalıydı. <clears throat> Ay anasını avradını. Karadeniz ve Akdeniz bir göl olarak bulunuyordu. 3. jeolojik zamanda. Sonra 4. jeolojik zamanda bu akarsular işte kıta oluşumu epirojenez miydi? Her neyse, bundan dolayı buralar çöktü. <clears throat> Ve akarsulardan dolayı bu İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı açıldı.
Böyle olunca da burası göller artık deniz oldu. Yani Karadeniz deniz oldu. Eskiden göllü. Şimdi deniz oldu. Bu yüzden dolayı sonra alanlar da Riya kıyı tipi oluyor. İstanbul Boğazı Riya kıyı tipi, Çanakkale Boğazı Riya kıyı tipi ve Muğla Gökova şurası <clears throat> Riya kıyı tipi. Şöyle. Bak akarsu buradan delmeye çalışmış. Delememiş ama. Burası aslında sonra göl olmamış. Şey olmamış, açılmamış ama niye? Ne yazıyor? Eski akarsu vadilerinin deniz suları işgali. Anlamadım. Neyse. Bu arada sınavda bunların hepsi sorulmuş. Boynu kıyı, enli kıyı, Dalmaçya kıyı, Riya kıyı, Limanlı kıyı. Ama bir tek Kalanklı kıyı sorulmamış. Kalanklı kıyı da şurada Mersin Silifke'de. Bir de şu Dalmaçya. <clears throat> Burası Finike, işte Antalya Finike Kaş. Bunu nasıl ezberledim? Dalmaçya köpek ya. Dalmaçyalı köpek, Dalmaçya köpeği. Burada ezberleyebiliriz. Burası da Teke Yarımadası'nın güneyi işte, yani Antalya Finike Kaş Teke Yarımadası olarak sayılıyor. <clears throat> Dalmaçya'dan hatırlayamazsam mesela ne olduğunu Finike, Fini'yi iyisini şunun O yapabiliriz. Fino köpek buradan hatırlayabilirsin mesela. Burası. Ama bunlar falan sorulmuş. Bir tek Kanatlı Kıyı sorulmamış. Mersin Silifke bu çok önemli. Bunu bilmen gerek. Bunları anlattım sonra. Heh. Oh yine girdik ya. Şöyle tombolo saplı ada demek. Burada Bandırma şey oluyor. Erdek falan. Burası Erdek işte. Kapıdağ Yarımadası dediği Erdek. Bir Sinop Yarımadası. Bunlar tombolo. Buralar <clears throat> şu yıldız. Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz, Antalya, Yıldız buralar şey falez. Falez oluşumu. Bu arada falezin diğer adı şey Yalıyar. Yalıyar'da <clears throat> yer yüksek demekmiş. Hani yer yüksek, yalıda deniz kenarında işte olan evler oradan hatırlayabiliriz mesela. Yalı yer, <clears throat> falez demek. Falezler de yıldız. Yıldız da bu da Edirne'nin orası. Bunun bu yıldızın bu arada diğer adı Istırancalar. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Antalya yıldızı var. <clears throat> Ay ananı eşekler tepsin. Sonra işte tombolo'yu demiştim. Tombolo deniz parçasıyla şey kara parçasıyla birleşen adacık. Tombolo. Sonrasında şunlar şey Lagün. Lagün de şey, denize mesela gidiyorsun ya. Burası deniz farz ediyorum. Burası deniz, burası kara. <clears throat> Denizin olduğu yerde mesela kara olmuş. Şurası, burası deniz değil mesela. Tam ortasından yol olmuş artık. Kara olmuş. Yükselmiş. Adacık olmuş. Bu artık karaya bağlanan, orasında kalan göle de lagün deniliyor. Lagün diğer adı da neydi? Kıyı Set Gölü. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos, Dursus'ta bulunuyormuş. Artık bu kıyılarda, şey kordonlarda, kıyı Ege falan burası. Lagün deniz kulağı demek. Deniz kulağı, kıyı set gölleri falan filan. <clears throat> Kıta sahanlığı geniş olmalıdır yazıyor. Kıyı oku, kıyı kordonu. Kıta sahanlığı geniş demek de yani gittikçe şey böyle direkt aşağıya doğru gitmeyen. Güzel yalı gibi düşün mesela. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hep yüksek. Buraların kıta sahanlığı geniş oluyor. Sonrasında buralarda yükseklik. Kıyıların hepsi yeşil. Neden? Çünkü yani şey deniz var. O yüzden dolayı <clears throat> 0 metre kıyılarda var. En yüksek yer Doğu Anadolu bölgesi. Bizim Marmara bölgesi genellikle işte alçak. Bu arada rengi de yeşil, sarı, kırmızı mıydı? Yeşil, sarı. <clears throat> Yeşil, sarı, kırmızı, turuncu, kahverengi. Dur. Yeşil, sarı, kırmızı, turuncu, kahverengi yani. Sonrasında burası engebeli hayatı. Bilmem laga luga. Konuyu anlattım aynı konu. <clears throat> Boş boş konuşa konuşa konuyu anlattım. Ya boğazıma gıcık yaptı yeni konu rezil bir şekilde ya. Hiç sevmem böyle bir şey. Su içmem gerekiyordu. Su da içmedik. Gerizekalıyım. Evet, suyumuzdan içelim. Nefret olursa gösterelim. Peçete de yanlış anlaşılmasın. Suyumu içeyim. Kendime çevireyim mi? <clears throat> Ama utanırım. Kendimi göstermedim daha hiç. Neyse. Kendimi göstereyim artık. Koydum şöyle. Evet, selamünaleyküm. Yamuk duruyor galiba kamera olsun. Suyumu içeyim.
Fil gibi içtim valla. Aman bir de videoyu kapatırız. Heh. Son çözüm paragrafı göstereyim. Su içtik, geri geçmeye lazım. Yarın da köye gidiyoruz. 23 dakikada çözmüş. Abi Allah aşkına böyle bir paragraf sorulur mu ya şu sorular. Bu arada bu soruda ilk baş şıkkı okudum. Sonra ikiye gelince tüm şey okumam gerektiğini fark ettim. Meğersem sorular birleşikmiş. Şunlara bak ya. Kim okuyacak bu kadar soruyu? 23 dakika 14 doğru 6 yanlış. Yani. Kötünün iyisi. Sonrasında yarınki programı da yazayım şimdiden. Yarın köye gideceğim. O yüzden az yazmam lazım. Bu şey değiştirme yine yapamadım. <clears throat> Allah nasip ederse bugün şöyle 1 saat 50 yazalım. Köy günü çok vaktim yok. Toplam zaten 5 saat desek 5 saat vaktim var. Onu da bunun testini çözeyim. Şöyle diyeyim. Telefon bakınca okuyamam. <clears throat> Bunu yüksek ihtimal bir gün daha yaparım. Sadece bunu yapayım yarın. Bir paragraf. İkisini zaten yapamam da olsun. Şöyle sonra yeni haftaya geçeceğiz. Bu da köy günü. Bu da pazar günü. Evet, bu hafta nasıl gitmiş? Yine çok kötü. 40. Yok 40. 25. 1 saat, 2 saat 20 dakika. 1 saat 26, 20 dakika. Yok. 1 saat 26, 1 saat 50. <clears throat> Yavaş yavaş arttıracağız yani. Bu ay hedefim yani full altılara çıkmak. Şuralarda mesela full altılara çıksam var ya, efsane olur. Allah'ın izniyle yapacağız yapacağız. Şöyle 50 yapsam. 1, 2, 3, 4, 5 yapsam 300, 360 böyle. <clears throat> 6 tane yaparsam 5 saat oluyor. 5 saat 50 dakika. Şöyle 7 part yaparsam 6 saat falan olacak. Onu ayarlayacağız. O yine 12 dakika olmuş ha. Neyse kapatalım artık. Bye.